Türkiye, Tarkan'ın Geççek şarkısını konuşuyor. Türkiye'nin megastar lakaplı popçusu Tarkan, dün akşam yeni şarkısı Geççek'i yayınladı. Sözleriyle gündeme damga vuran şarkı YouTube'da dört milyon izlenme sayısını geçti. Sosyal medyada şarkıyla ilgili yüz binlerce tweet atılırken, siyaset ve müzik dünyasından çok sayıda kişi "Gidecek gidecek geldiği gibi gidecek, her şeyin sonu var, bu çile de bitecek, oh oh zilleri takıp oynayacağız o zaman, o çiçekten günler çok yakın inan" sözleriyle ilgili yorum yaptı. Tarkan uzun bir aradan sonra yeni şarkısı Geççek'i yayınladı. Şarkı kısa sürede Twitter'da T T listesinin tepesine yerleşti. Söz ve müziği Tarkan'a, düzenlemesi Ozan Çolakoğlu'na ait olan şarkının klip yönetmenliğini ise İrfan Yıldırım yaptı. Geççek, YouTube trend listelerine ilk sıradan girerek dört milyon izlenme sayısını geçti. Tarkan'ın Geççek şarkısı sosyal medyayı ikiye böldü. Demet Akalın, Tarkan'ın Geççek şarkısını beğenmediğini açık açık söyledi. Gelen bir yorum üzerine ise "Salak değiliz evladım" tepkisinde bulundu. Akalın'ın Tarkan yorumları sosyal medyada gündem oldu. Şarkıyı dinleyen Demet Akalın ardından kendini tutamadı ve "Oh oh zil takıp ne ya" diyerek Geççek'i beğenmediğini ima etti. Gonca Vuslateri ise "Tarkan ne güzel bir şarkı bu. Tam böyle aile şarkısı. Tam sevgiliye dosta göndermelik. Tüm aile dinledik, taptık. Bayram sevinci verdi bize. Duygusal, dokunaklı. Buradan bu kadar anlatabilirim yaşadığım kıvancı. Müthiş" yorumunda bulundu. Sosyal medya ikiye bölününce bir tepki de Şahan Gökbakar'dan geldi. Kimisi politik anlar, kimisi pandemi anlar, kimisi dünyadaki kötülükleri anlar ve kimileri de başka şeyler. Anladığındır, hissettiğindir o şarkı senin için. Sanatçının hislerini ve sebeplerini sorgulamayın. Kendi hissettiklerinize odaklanın, keyif alın, sanat böyle bir şey. Doğa Rutkay'sa ortama güm diye düşmek bu olsa gerek, yakışır, severiz kendisini ezelden beri. Genco Erkal'sa içten dileklerimize sözcü olmuşsun Tarkan, sen çok yaşa yorumunda bulundu.